İlimizde birçok insanın kullanmış olduğu Maraş otu diye bilinen tütün mamulünün yasal olarak üretilmesinin ve satılmasının yasak olmadığına dair birkaç mahkeme kararı var. Örneğin Kahramanmaraş 2 Sulh Ceza Mahkemesi'nin 2015'e 476 değişik iş sayılı dosyasında, ayrıca Kahramanmaraş 1 Sulh Ceza Hakimliği'nin 2015'e 11.019 değişik iş sayılı dosyalarında Maraş otu üreten birkaç müvekkilimizde yazılan yüklü miktarlardaki para cezalarının iptal edildiğine dair emsal kararlar mevcuttur. Söz konusu Maraş otu Tütün ve Alkol Piyasası Düzenleme Kurulu tarafından yasaklanan maddeler arasında olmadığından, ayrıca 4733 sayılı yasanın 8 Taksim 2 maddesinde ismi geçen enfiye, çiğneme, nargile tütünü ve yaprak sigara kağıdı, makaron gibi maddeler arasında yer almadığından, anayasaya göre de kanunda açıkça yer almayan bir maddeyi yasak olduğu açıkça yazılmayan bir maddeyi satmanın suç olmadığı belirtilmek suretiyle mahkemelerce verilen cezaların kaldırıldığına dair emsal kararlara ulaşabiliriz.